Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Murat T V iki bin yirmi beş kanalına arkadaşlar Brawl Stars videoları gelecek arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde artık bu ana video atıyorum yani Brawl Stars videosu. Önceki videolarımı arkadaşlar bu telefondan çekip o telefona aktarıyordum ama yani o da sekiz yirmi dört oluyordu. Yani sekiz yirmi dört oluyordu ve artık ben de o kanala atamıyordum yani. Bünyesi yetmiyordu çünkü sekiz yüz yirmi dört oluyordu yani. O yüzden maalesef atamıyorduk. Şimdi arkadaşlar bu sefer atacağız ve oyuna yepyeni yani güncelleme geldi, geldi demeyeceğim de arkadaşlar. Yarın da bu da Brawl Stars videosu gelecek arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle. on altı saat sonra çünkü Surge'un kostümü geleceği için bir zahmet. Hadi arkadaşlar Murat T V iki yani Murat T V kanalına atıyorum çünkü hesabımı değiştirdim işte bu telefondan artık başka telefona geçtim yani. Hemen bir tane beyaz telefonum vardı, onu bıraktım arkadaşlar, yepyeni bir telefona geçtiğim için yani yepyeni telefon değil de yani. Başka bir telefona geçtim ve efsane sitesi arkadaşlar. sekiz tane sitesi açacağız. Bakalım bizler neler gelecek, hemen açalım arkadaşlar bakalım. Ben de o yüzden çekiyorum zaten. Belki Murat T V iki kanalına da atabilirim de yani bunu. Ama atmayacağım. Murat T V iki kanalına arkadaşlar benim yedek hesabım olsun yani. Yedek hesabım benim. Yedek hesap açtım bir tane de. Yani o yedek hesabı da artık izlersin Murat T V ikinin. İki şimdi artık bayağı görünüyor açıyor. Ben hızlı hızlı açacağım hiç böyle efsane mesela gelmez. Efsane var zaten gelmez zaten. Ve Drago açılacak bu arada arkadaşlar. İnşallah bu bölümü Drago'ya açacak. altı yüz kadar kaldı sadece çünkü. sekiz tanesi açacak, şimdi sıra efsane sitesinde arkadaşlar. Efsane sitesinde açalım ve bir iki maç alalım puan yani. Efsane sitesinde ne çıkar ya, çok merak ediyorum. Ben bayağı açtım çünkü bir de niye çıktı buradan lan? Alo. Efsane sitesini açtık lan zaten. Bismillah dedik, ne gelir? Ananı işte. Aa, boku yedik. Yani yıldız gücü de idare eder yani, güzeldir yani. Artık yıldız gücü çıktı. Artık yıldız gücü yoktu çünkü. Çık bakalım şimdi o melodi falan var lan, ne oluyor oğlum? Melodi var bak. Bir sürü şeyin kostümü var. Şu şeyin hemen ücretsiz mini ödülleri de alak. Arkadaşlar yirmi elmasım olsaydı yedi yüz elli elmas varmış. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hadi bu kanalda video açacağım. O kadar çok heyecanlıyım. Yani hemen bir burası videosu yetiştireyim şu an Murat T V kanalına da. Yani yapacak bir şey yok. Hemen arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bunun kostümü var bende. Bu Burger çıkmıştı bana. Bir tane daha efsane istersen bu çıkmıştı içinden. Da bayağı sevinmiştim onun için. Bir de Arti ile oynayarak Arti'nin yeni şey çıktı ya. Kostüm çıktı ya. Kostüm diyorum, yıldız yüzü çıktı ya, onu da deneyim, onu bilmiyorum çünkü. Ne okumadım orayı. Ya var bu pizza dükkanı zaten gidecek mi? Yarın gidecek mi zaten pizza dükkanı? O yüzden çok da bakmamıza gerek yok pizza dükkanına. Pizza Planet dükkanına yani. Neyse Orti'miz. Orti, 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 orti. Bu arada arkadaşlar ilk videomuz da beş ay önce oldu yani. Biraz eskidi bizim eski videomuz arkadaşlar. İlk videomuz. Eskidiği için arkadaşlar çok güzel video bekliyorum yani. Retro Brawl Stars şeyi atabilirim bu kadar retro. Retro derken yani işte eski ilk videomuzun şerefine yani güzel bir video gelebilir yani. Ayşenur'la belki getiririm. Bilmiyorum, belki kendim yaparım. O yüzden güzel bir yani ilk videomuzun şerefine beş ay olduğu için Ee, her beş ayda böyle arkadaşlar mesela ilk video diyelim ki on ay oldu diyelim, on ay yani on ay içinde bir yeni video gelecek yani. on ay için bayağı ben video atacağım yani, böyle şenlik mellik yapabilirim kanala, belki çok güzel şeyler yapacağım kanala. Dublajlar dublajlar arkadaşlar, belki arkadaşlar bu dublaj şeyle gelir. E, Skito dublaj falan da gelir yani, bayağı şenlik mellik var artık. Bu beş ay oldu ya, artık bayağı video atmaya başlayacağım bu kanala çünkü yani. Şimdi arkadaşlar özel teslimat e, ne ne oynayalım şimdi, bu ne Luda dedik mi, Luda'ydık. Konuşamadım ya, heyecanlıyım lan. beş versus beş oynuyor temizlikte. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar Oli geldi. Oli'yi ben aldım. Draco'ya dedim. Draco uzun zamandır alamıyorum yani. Herhalde arkadaşlar Draco uzun zamandır dedi zaten. Yeni geldiğinde Draco'yu alamadım yani. Öyle yeni karakter geliyordu çünkü. Full onları aldım yani. Full onlara çalıştım, o yüzden alamadım yani yeni karakteri. O yüzden yani Draco'yla kaldı. Ben dedim Draco'yu alamadım dedim. Oli ile Meeple'ı da sevmedim. İstedim dedim Meeple'ı alırdım. O kadar benim şeyim vardı. Gittim. Farklı farklı kostümler aldım yani. Bunu bunu çok güzelmiş. Patates patates atıyor. Baksana lan şuna. Bir defa dönüyorum burada bunu. Bir tane de kahraman hesabında vardı bu da yani. Baya güzel. Ha donun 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 donun. Donun bak, dondu Nita dondu Nita dondu Nita. Sanza. Şeydi vur, aferin sana. Bir tane daha şuradan vur. Oğlum amına koydum. Ya oy. Bari sözde bot adam ya. Cihardo. Cihardo. Le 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 le. Ya ben sana lan amına koyayım. Nita'yı çok gıcık kaptım bak. Öl öl ölsene lan. Ya bak şerefsize bak bak ya. Ölmedi ya. Amına koyarım seni, ölsene lan. Düşmanım bu benim düşmanım, bak öldü şükür. Bir laf verim sana. Hayalet geliyor. Oğlum anam adam ulti attı lan. Öl lan öl. Öl. Af, oh mis. Tamam, çok güzel oldu. Atla bakalım seni Daryl'cık şuraya. Daryl atlasana. Mınake Daryl. Niye atlamıyor? Allah. Biraz okula geri dönüş şeyinden de doğru şenlik de var olabilir yani. Şenlik ben ah şenlik yapacağım, her gün video atacağım yani bu kadar artık. Diyorum ya MURAT-TV artık yedek hesap olsun MURAT-TV iki de ne oluyor dur bir. Çok kanal hakkında konuşup kanal hakkında konuşmak için başka video da yapabilirim belki de abi, sakin olun, gözünüzü seveyim, sakin olun ya. Gözünüzü seveyim ya. Öldür şunu, öldür lan, ölsene. Öldür şükür. Gıcık kaptım bunu insandan ben ha. Şu ayısına şimdi bir yerine sokacağım bu ayıyı. Allah! Tövbe tövbe. Ödüm koptu. Zaten ona koyarım ha. Ya bak. Ya! Ya kalp krizi geçireceğim şimdi sinirden ya. Lan em vursana oğlum lan. Vur oğlum vur, niye vur? Oh tamam yendik. Çok konuşmaya gerek yok, yendik ama arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde yendik. Klasik. Tamam bu kostüm dedik bayağı güzel bu kostüm. Ultisi multisi ne beğendim. Ananı satayım. Ananınki. Abi.
Lan iki x star hediyesi mi gelecek bir videoda? Ya bir siktir. Ya abi uyu uyu iki x star hediyesi ne? Açacağım hadi bismillah. Kit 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 kit. Ne oluyor? Ya ananın. O bu da o, bu, abi çok güzel. Vallahi en sevdiğim Magnum Special. Magnum dondurmasını severim, o yüzden güzel bir şey geldi. Şimdi Colt'la da oynayacağız abi, çok güzel iki star hediyesi mi? Abi çok iyi stres çıktı. Bu da bayağı sevindim ha. Bana bana sas videosu açacağım, çok güzel oldu. Çok sevindim. Şu an çok güzel arkadaşlar. Ee, bir de şu Art'in ilk başta Art'in neydi? Bak Art'in özelliği neymiş? Hızlı hesap. Oluşturulan işaretler üç saniye daha kalıcı olur he. Yani işaretler daha üç saniye daha fazla kalıyormuş işte ama onun için aksesuar lazım ama aksesuar hemen farklı olduğu için. Ne bokuma yardı ben bu yıldız gücü. Ne aksesuar işe yaradı ne yıldız gücü. Boş boşuna almışım ama yok aksesuar gene işe yarıyor. Geri ulti şey yapıyor ya. Ona buff mı gelmişti? Buff mı? Ne? Nerf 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 mu diyorlar? Buff diyorlar. Nerf gelmişti herhalde ona. Nerf muydu? Buff mıydı bilmiyorum. Şu özel teslimatı oynayacak bir artılara bakalım. Ondan sonra Colt'la da şeyi oynarız. Neydi? Buz okeyi oynarız. Abi iki efsane ne arkadaşlar ya. Vallahi yani bak yani kanalın beş olması şerefine ya da bu Brawl Stars artık bu kanalın Brawl Stars videosunun da gelmesine şerefine yani. Güzel şeyler çıkmaya başladı yani. Artık kanalın uzun zaman sonra yepyeni Brawl Stars videosu ışınlanın geliyor. Bu şerefsiz bana. Oğlum bu üç lan. Bu üçe üç. Ana bu üçe üç mü? Normalde ikiye iki, üçe üç yapmışlar lan bunu. Bunu üçe üç kim yaptı? <laughs> üçe üç yapmışlar bunu. Dur şunları öldürek hemen okey. Kaç ay sonra altı oynuyorum onu da bilmiyorum ha. Harita falan da bayağı değişik, baksana şuna. Geç bakalım, geç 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 hadi bekleme lan ölün lan. Okey tamam. Çok hızlı geçti bir de. Uzatmalarda direkt kazanıyordu herhalde. Önde olan kazanıyordu okey. Yıldız oyuncuyu. Yıldız oyuncu Frank lan herhalde. Bir, bir maç daha atak da video olmazsa uzun olsun yani. World Tekrar bastı bak güzel işten kazanırız. Karşımda İmparatoru izliyorum şu an, bizim İmparator reisi. En sevdiğim kanallardan biri, burası kanallardan biri. yirmi dört saat boyunca Gale'la yirmi dört saat boyunca Meeple'da oynadım videosu var ya. Çok güzel videolar atıyor arkadaşlar. Ona burada abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En sevdiğim yani burası diye videolarından biri. Dur bir. Hemen vurmaya başlıyor şerefsizler ya. Ya al işte. Bastır varsa oğlum hepsinin canı gılicik kaldı. Abi şunların canına bak. Ya ulti ananı. Na bak şimdi. Ay. Gale öleceğim mi? Ay Gale diyorum ya Daryl. He ikisinin de ultisi var ama şimdi tam kaybederiz. Öl anca öl. Öl bilen çocuğu öl. Lan oğlum kaybettik alo. O yüzden bu şu ananı bak. Tekte kaybettim böyle şey. Tövbe.
Ya şansımızı. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Colt da oynuyor şimdi. Colt'un bayağı kostümü var böyle bende herhalde. Colt'un beş tane vardı herhalde en az kostüm. <laughs> Bilmiyorum, beş tane beş tane vardı herhalde. beş tane var. Evet beş tane var. Yani hangisini oynayak? Ee, çok da yok zaten de. Yani ben kara melek Colt oynayak. Ne başka bir şey yok zaten. Tamam yıldız gücü falan da burada kalsın. Yıldız gücü başka olmadığı için bunlar kalsın şimdi. Ee, Brawl Hokey'inde oynayak bakalım, buz hokeyinde. Merak ettim ya. Du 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 du. Aşamalı oynayak mı? Bir maçta aşamalı oynayak. Güzel olur bak aşamalı oynasak. Bir maçta aşamalı oynayak arkadaşlar. Ondan sonra artık devam ederiz. Burada Schoolboy Runner videosu devam edecek yani gelecek. Merak etmeyin onun için de oğlum biz. Bu da mı üçe? Oo üçe üç yapmışlar hepsini. E, yani Schoolboy Runner videosu arkadaşlar e, gelir o da çünkü. Gelin ya şenlik menlik o yüzden o da gelir yani. Bunu da belki ya, yarın belki atarım da. Yani yorum yazarsanız inşallah yorum yazarsınız. Bir kardeşimiz yazmış ki yok ben seni daha iyi yapıyorum. Ya, bu yorum bu mu kardeşim? Ya aman yorum yazın da. Kötü yorum yazsanız olur. Yorum yazın da ama. Ya kötü yorum yazmasınlar da. Ya şunu bak öldür bak senin ananın. Ya Sutu! Ya bak canım gülücük bak. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Atsaydı valla Sutu sen bak bizdeki Sutu'ya bak bir adam belki Sutu'ya bak nasıl bir şey bahtsızız biz ya. Ya vur vur abi ya gülücük kalacaksın ya. Ya. Bizim Sutu ne neyin kafasını yaşıyor da. Hokey orada duruyor adam gücü atmıyor ama. Öleceğim mi sen artık ölsene bir artık öl öl öl. Şükür Allah ya. Hayattan soğudurttu ya. Hadi ultiyi atayım ben bir. Öl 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 öl. Tamam okey sen de öl sen de öl sen de öl. Sen de ölsene artık. Ha tamam. At şunu şuradan. Ya of. Çok şey dar, daralı yer var ya. Çok otulu mutlu yer var o yüzden. Sıkıntı yani atmak birazcık. Bir de üç kişi var yani. O yüzden zaten sevmedim. Öl bak ölsene. Okey. Öl, bu da öldü, bu da öldü. Bunu da öldürek bir sutu. Öl artık bir sutu. Belalı. Ver şunu. Ya yanlış yere attım ya. Of. Elimden kaydı abi ya. Nasıl elimden kayıyor ya? Beynimi. Ölsene sen be. Sen bir öl bir sen bir ölsene. Öl artık sen bir bence kardeşim. Ver şunu da ha. Bunu al sen. Öleceğim ben ama şimdi bak. Bak oğlum special ne kadar güzel bir şey güzel. Hayır ya öldüm ya. Öldü bu okey. Colt oynarken bunu güzel oynayacaksınız arkadaşlar. Bot gibi oynamayacaksınız. Sanki çok çok güzel oynuyorum ya. Ölmeyeyim yine bak. Vur şuna bir tane vur lan vursana vurma oğlum. Vurma tamam okey. Okey. Bir maçta aşamalı atalım arkadaşlar bakalım. Aşamalı atalım. Yıldız oyun seçmek. Yani bot gibi oynamadım. Yıldız oyun seçimi gördünüz. Ölmek gibi olmaz. Eee ya bir maç daha da şu ödül avında atalım da. Ya biraz uzun olsun arkadaşlar. Bir, bir, biraz videosu bir uzun olsun be arkadaşlar. Hep kısa kısa geliyor, birazcık da uzun olsun artık bence.
Bizim zaten uzun olması lazım yani. Hadi bakalım, bu nasıl bir harita? Ya o gelen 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 haritaya bak ya. Colt oynadım de ya. Of of. Şansımı. Vur vur şuradan vur vur. Tamam, vurdum. Chester muydu? Bugün Nani tamam. Nani ya Nani ya Nani ölsene Nani. Allah belanı versin Nani. Nani öl Nani. Hadi şey bak gelelim iki kill aldık bedava yani. Ama kolaydı ya. <laughs> Adamın canı gılıcı kalmış çünkü. Ya hepsini mumu seçti. Elfin mu seçti gerçi. Sen de öl bakalım. Onu satayım. Ne yaptın ya? Hayvan ya. Kır şurayı. Geç geç geçit yaptı. Geçit geçit. Lan vurursun bir tane vurursun. Lan oğlum vurursana. Ay Hüseyin Mert oldum ben de vurursana <laughs> diyorum. Bak ölürsek çıldırırım. Ölmeyek bak. Ölsene oğlum öl öl artık öl. Öl aferin sana. Lan lan. Abi şükür. Ha yirmi yedi yirmi altı şükür Allah ya. Ödüm koptu ya. Yıldız oyuncu gene onlar seçilmiş. Kim seçilmişse. Kotla. Bir maç daha mı kotla alsam ya? Aşamalı da kod seçeceğim abi. Yapacak bir şey yok. Güzel bir şey gelir inşallah. Ana aşamalı oynayamıyorum. Sezon bitmişti ger gerçi değil mi? Doğru. Bir tane bir maç daha açacağız artık, yapacak bir şey yok. Ya o bir şeyde onu da aşamalı oynayamıyoruz ya. Ay şansımı. Ay şansımı. Şans. Hadi bakalım. Ne oluyor? Adamlar, adamlar seçti karaktere bak ya. Ya ben abi keskin nişancıyım. Sen niye keskin nişancı seçiyorsun kardeşim? Adam nereden bilsin ki benim keskin nişancı olduğumu? Ben nereden bileyim adamın olduğunu keskin nişancı? O şey öldü ki o şey ölecek ama bak şimdi. Ölmedi ibinenin çocuğu. Ya ben bunu öldürürüm ama bak ölsene lan. Allah. Koltuğu var adamlarda herhalde. Aynı bir de yani. Benim yıldız yüzümle eşyam var. Allah. Hasar mı var? Allah! Vuruyor lan. Ölsene lan. Ya al işte şeyle orospu tövbe. Ezan mı okunuyor? Ses ne lan? Tövbe tövbe. Ezan sesine benziyor. Şeyi yemek yerim bak ha. Şeli neredesin? Şeli Allah belanı versin Şeli. Ama öldü bu. Ya abi nasıl ya? Nasıl ya? Hayvan mısınız siz? Dana gibi geliyor ya. Hatta Stumble Guys serisi gelebilir. Derken senin ananı bacını şimdi ızdırabını. Ölmeyeyim bak, sakın ölmeyeyim. Sakın ölmeyeyim. Ya öl, vur bir tane vur ya Brock, Allah belanı Brock. Vur birazcık Brock. Ultin var şeyin var, vurmuyorsun adama hiç. Ben de öleyim şimdi üstüne çok güzel olur. Ya bu şeyi içerim ben bak ölsen artık. Ama bak gidip dele dele nereye gidiyoruz amına.
Şansımız. Ya oğlum öldük öldük, daha neyin kafasını yaşıyorsunuz? Adam otomatik yerine deldik. Hayır <gasps> hayır hayır, ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Hayır. Adam atlayacak buraya doğru, ben kaçıyorum ha. Ben, ben biliyorum ben biliyorum adam buraya atlayacak ama. Okey tamam. Kaç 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 ananı. Ya adam piçe bak ya. Orospu tövbe. İbinenin çocuğu. Dedemin çocuğu. Tamam. Tamam oldu, en azından görev tamamlandı. Ama Brawl bittiği için bir işe de yaramaz zaten görev tamamlanması. Yani belki efsane çıkar. Anladım, videomuz bu kadar olsun yani. Çok da uzun yapmayak video. yirmi dakika yapasım var da şimdi hiç yapamam yirmi dakika falan. Şimdi Kenji'de bir maç daha atasım var da atayım mı arkadaşlar Kenji'de? Şimdi videonun sonuna gelelim. Video bu kadar olsun dedim mi? Juju'yla hiç oynadım ben bu kanalda lan. Yok bu Juju'yla bak bu kanalda hiç oynamadım. Juju'yla bir maç attım arkadaşlar. Juju'yla bu kanalda hiç şey atmadım. Ha yok gerçi şeyde attım. Bu kanalda pardon bu kanalda Murat T V iki'de atmıştım herhalde diye hatırlıyorum. İlk bir tane Brawl videosu vardı, onu da atmıştım diye hatırlıyorum. Bunu da atmadım ama yani bu kanalda yoktu Juju'yla hiç oynamam. Nagabat'ta oynayalım bakalım. Alevli Anka Kuşu'nu hiç sevmedim harita. Boktan bir harita yani. O yüzden hiç sevmiyorum. Bunda bu maçta bir tane maçta çıkalım çünkü yani. on altı dakika oldu video. Klasik. O bir efsane serisi çıktı ya, ona çok sevindim yemin ederim. Bir de yıldız gücü çıktı içinden de yani. Ona birazcık üzüldüm ama. Ya sevdiğim yıldız güçleri çıktı. Arsin'inki biraz kötüydü. O bayağı güzel yani, sevdiğim yıldız güçlerinden biriydi yani. Bunun bebeşe la bu. Oğlum bot gelmiş kardeşim. Lan! Ya şerefsize bak bak ya. Ya oğlum Grom'u öldür. Adamlar bot ama. Biz bot, ben de botum herhalde abi. Lan oğlum onu öldürse sen ana bacı sövmesem. Vur aferin sana. Ben aferin zaten adam kafasına göre geldin. Vurmasaydı aferin neyse. Oğlum tik tek attım. Sen öl bir, sen bir öl. Amına koyarım öl. Öl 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 öl. Sene öl artık öl. Vur ama. Aferin tamam. Çok kolay bitti maç lan. <laughs> Çok kısa sürdü. Neyse arkadaşlar ee, videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuz bitti. O zaman sonra yepyeni Brawl Stars videosu gördüğünüz gibi. Artık yapacak bir şey yok, böyle oldu arkadaşlar yani. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay ve şenliğe devam edeceğiz. Yani beş gün boyunca Arda'da yeni Brawl gelecek. Onu yüzde yüz onu söyleyeyim de yani, ama beş gün sonra belki yeni video atmak için beş ay ya. on ay oldum belki on tane video atarım. <laughs> Bir yani bir şenlik için. Şenlik dediğim bu zaten. Çok da önemli bir şey yapamam zaten. Shorts bayağı atacağım arkadaşlar bu kanala. Ya bu kanal shorts arkadaşlar bayağı uzun olabilir yani. Bir sürü shorts çünkü ben Pinterest, Pinterest'ten artık seçimi yükleyeceğim. Kendim yapıyorum normalde. Televizyona çekiyorum editlerimi editler. Ama editleri televizyondan devam edeceğim tabi de. Tabi zamanım olursa televizyonda devam ederim. Yoksa zaten böyle aralı, aralı videolar, belki bu videonun shorts'unu atarım böyle kısa olarak. Dublajlar devam edecek, onun için merak etmeyin. sekiz yetmiş sekiz geldi mi? Belki yirmi beşinci sezonu da atarım, bilmiyorum. Ee, arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.